Merhaba, tutkulu insanlar. Şanlı kulübümüzle ilgili daha fazla bilgi dolu video için hazır mısınız? Başlamadan önce bilmeniz gereken şey, kanala abone olun ve en güncel haberlerden hiçbir detayı kaçırmamak için beğeni bırakın. Barış Alper Yılmaz, Galatasaray'da iki kupa kazanarak dikkat çeken bir sezonu tamamladı ve sarı kırmızı takımın kilit oyuncularından biri olarak yerini sağlamlaştırdı. Yılmaz'ın çok yönlü performansı, Premier Lig'den Brighton dahil olmak üzere Avrupa'nın önde gelen kulüplerinin ilgisini çekti. Brighton'un yeni teknik direktörü, Yılmaz'da taktik şemaları değiştirebilecek bir potansiyel görüyor ve onun çok yönlülüğünü vurguluyor. İngiliz milli takım gözlemcileri geçen sezondan beri Yılmaz'ı izliyor ve bu durum transferini hızlandırabilir. Galatasaray'da 55 maçta 7 gol ve 12 asist yaparak çok sayıda pozisyonda katkı sağladı. Yılmaz'ın Euro 2024'teki potansiyel performansı, Avrupa piyasasındaki değerini daha da artırabilir. Galatasaray'ın transfer hareketliliği heyecanla bekleniyor. Hollandalı forvet Steven Bergwijn'in Galatasaray'a katılma olasılığı futbol severleri heyecanlandırdı. Amsterdam doğumlu ve Ajax'ta oynayan 26 yaşındaki Bergwijn'in transfer spekülasyonları kulüp içinde büyük merak uyandırıyor. Bergwijn'in hücumdaki etkili performansı ve uluslararası deneyimi Galatasaray taraftarlarını umutlandırıyor ve yeni sezonda takıma nasıl bir katkı yapabileceği konusunda spekülasyonları artırıyor. Hollandalı futbolcunun PSV Eindhoven ve Ajax gibi büyük kulüplerdeki başarılı kariyeri, Galatasaray'ın onu transfer etme isteğini güçlendiriyor. Bergwijn'in genç yaşına rağmen gösterdiği liderlik özellikleri ve hücumdaki yaratıcılığı, Sarı Kırmızılıların gelecek sezon için büyük umutlar beslemesine neden oluyor. Transfer pazarındaki gelişmeler yakından takip edilirken, Galatasaray'ın bu önemli transferde ne zaman adım atacağı merak konusu olarak kalmaya devam ediyor. Steven Bergwijn, dinamik oyun tarzı ve hücumdaki etkisiyle tanınıyor. Sahada hızlı hareketleri ve top sürme yeteneğiyle dikkat çeken Bergwijn, aynı zamanda takım arkadaşlarına pozitif enerji veren bir kişiliğe sahip. Okan Buruk'un yönetiminde Galatasaray'a katılması halinde, hücum hattına yeni bir boyut katacağı düşünülüyor. Yetenekleriyle takımın hızlı hücumlarına katkı sağlayacak olan Bergwijn'in, sarı kırmızılı ekibin başarısı için kritik bir rol oynayabileceği bekleniyor. Öncelikle, Türk Aslanları kanalına abone olmayı ve beğenmeyi unutma, böylece yeni içerikleri kaçırmazsın. Devam edelim. Steven Bergwijn, son iki sezon boyunca gösterdiği performansla dikkatleri üzerine çekti. PSV Eindhoven'dan Tottenham Hotspur'a geçişinin ardından, hücum hattında dinamizmi ve top sürme yeteneğiyle ön plana çıktı.
2020-2022 döneminde Tottenham formasıyla 83 maça çıkan Bergwijn, 8 gol atıp 10 asist yaparak takımına katkı sağladı. Özellikle hızlı hücumları ve driplingleriyle rakip savunmaları zorlayan Bergwijn, Premier Lig'de önemli bir oyuncu olarak kabul edildi. 2022 yılında Ajax'a transfer olan Bergwijn, burada da etkili performansını sürdürdü. Son sezonunda 75 maçta forma giyen Hollandalı oyuncu, 29 gol atıp 18 asist yaparak üst düzey bir performans sergiledi. Ajax'taki başarılı dönemi, onun hücumda ne kadar etkili bir oyuncu olduğunu bir kez daha ortaya koydu. Bergwijn'in hücumdaki yaratıcılığı ve gol vuruşları, AVAK'ın şampiyonluk yarışındaki önemli bir faktör haline gelmesine yardımcı oldu. Galatasaray gibi köklü bir kulübe katılması durumunda, Steven Bergwijn'in sarı kırmızılı takıma büyük katkı sağlayabileceği öngörülüyor. Okan Buruk'un yönetimindeki Galatasaray'da, Bergwijn'in hızıyla, top tekniğiyle ve skor katkısıyla önemli bir rol oynayabileceği düşünülüyor. Onun gibi uluslararası düzeyde deneyimli bir oyuncunun, Galatasaray'ın hücum hattını güçlendireceği ve takımın hedeflerine ulaşmasında kritik bir faktör olabileceği vurgulanıyor. Bergwijn'in transferi, sarı kırmızılı taraftarların heyecanını artırmış durumda, zira onun yetenekleriyle Galatasaray'ın rekabetçi gücünü arttırması bekleniyor. Galatasaray taraftarları, Steven Bergwijn'in transferine ilişkin büyük bir heyecan ve beklenti içindeler. Hollandalı oyuncunun son dönemdeki etkileyici performansı ve uluslararası tecrübesi, sarı kırmızılı formayla nasıl bir etki yaratabileceği konusunda spekülasyonları artırıyor. Bergwijn'in hızı, dribling yetenekleri ve gol vuruşlarıyla tanınması, Galatasaray'ın hücum hattına katkı sağlayabileceği umudunu taşıyor. Okan Buruk'un liderliğindeki Galatasaray'da, Bergwijn'in liderlik özellikleri ve saha içindeki etkinliğiyle nasıl bir fark yaratabileceği büyük bir merak konusu. Bu transferin, takımın ligdeki rekabetçiliğini arttırması ve şampiyonluk hedeflerine ulaşmasında kritik bir rol oynaması bekleniyor. Taraftarlar, Bergwijn'in Galatasaray formasıyla göstereceği performansı merakla beklerken, onun transferinin kulübün geleceği için olumlu bir dönüm noktası olabileceğine inanıyorlar. Her gün Galatasaray'ın en güncel haberlerini getiriyoruz. Abone ol ve beğenerek bize daha fazla yenilik getirmemizi sağla. Yorumlarda ne düşündüğünü paylaş, Galatasaray bunu bilmekten mutlu olur. Hoşça kal, bir sonraki videoya kadar.